Hepinize merhaba arkadaşlar, Pro Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber nasıl hileli oyun yüklenir size onu göstereceğim. Arkadaşlar, YouTube kanalım da bu. Abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok abone artışı olursa o kadar çok video gelecek. Her abone artışında 100 aboneye kadar. Her abone artışında artı video gelecek. Arkadaşlar, Android Oyun Club yukarıda yazıyor zaten. Android Oyun Club yazıyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. İsterseniz Android oyun kategorileri deyip şuradan kategorilere bakabilirsiniz. Ya da oyunun ismini buraya yazabilirsiniz. Mesela ben şu oyunu yükleyeceğim. Oyunun indireceğiniz sürümü, mesela ben bu sürümü yükleyeceksem bu sürümü oyuna devam diyorum. Ya da bu sürümü yükleyeceksem oyuna devam diyorum. Bu her oyun için geçerli değil. Çoğu oyunlarda yapılmıyor. Ama paralı oyunları bedava. Hileli oyunları ya da pardon hilesiz oyunları hileli yükleyebilirsiniz. Oyundan birkaç görüntü ve oyun hakkında değişik şeyler. Oyun hakkında bilgiler ya da hile hakkında bilgiler. Şu hilesi yapılıyor diye. Bu para hilesi yapılıyor. <clears throat> Bakın şuna basıyorsunuz. Traffic Ranger yazıyor. Bazen bunlar iki tane oluyor ama siz en üsttekine basın. Eğer en üsttekine basmazsanız sıkıntı olabiliyor. Ama çoğu oyunlarda hileli olarak yüklenmiyor. Hatta hiç oyun gözükmüyor bile. Ama gözükenler de çok güzel oluyor. Yine göstermeyi unuttum. Traffic Ranger yazısına bastıktan sonra oyun indir. Sonra sağ üstte 20 yazısı var. Kare içinde 20 yazısı var. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Basıyorsunuz ve sonra oyunu indir sekmesini çarpıya basıyorsunuz. Karşında gördüğünüz sekme var ya, oyunu indir yazıyor. Onun çarpısına basıyorsunuz. Ve karşınıza bu sekme çıkıyor. En sondaki. Basıyorsunuz.
Ve Traffic Racer yazısına basılı tutuyorsunuz. Bağlantıyı indir diyorsunuz. Sonra telefonunuza zarar verebilir falan diyor. Yani telefonunuza bu oyun telefonunuza zarar verebilir diyor. Yine de dosyayı saklamak istiyor musunuz diyor. Yani dosyayı indirmek istiyor musunuz diyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ben de yüklü olduğu için böyle bir yazı gösteriyor. Ben tekrar indir diyeyim. Sağ üstte 3 nokta var. 3 noktaya basacağım. Ve indirilenler var. Bütün yazılara bakın arkadaşlar. Videoyu durdurup bütün yazılara bakın. İndirilenlere basın. İndirilenlere bastıktan sonra bakın bende Traffic Racer zaten şey olarak var. Yüklü bende zaten arkadaşlar. Yukarıda az önce yazıyor. O bizim şu an yüklediğimiz. O dolduktan sonra dün 20 Temmuz 2020 yazan oluyor arkadaşlar. Yani onun altındaki şekilde oluyor. Mesela Traffic Racer'ın az önce yazan Traffic Racer'ın şu an yükleyeceğimiz yani Traffic Racer'ın solunda YouTube'un işareti gibi bir şey var. Ama aşağıda dosya işareti var. Yukarıdaki az önceki şu an yükleyeceğimiz şey bittikten sonra 58 MB 700 58 MB yüklendikten sonra dün 2020 Temmuz 2000 konuşmayı unuttum. Dün 2000 dün 20 Temmuz 2020'nin altındaki şey çıkıyor. Yazısı çıkıyor yani. Dosya şeyi çıkıyor. Siz buna çarpıya basmayacaksınız. Üstüne basın arkadaşlar yüklendikten sonra. Ve size böyle bir sayfa çıkarıyor. Yükle diyorsunuz. Ya da başka şansınız yok. Yükle diyorsunuz. <laughs> Ondan sonra sizi bir 4-5 dakika bekletiyor. Bazen 1 dakika falan bekletebiliyor. Ama bazen 10 dakika falan da bekletiyor. Ama bazen çok hızlı olabiliyor. Yükle yazısına bastıktan sonra bitti yazıyor altta. Bitti ve aç yazıyor. Aç bastığınızda, aç tuşuna bastığınızda direkt oyuna gidiyorsunuz. Bitti tuşuna bastığınızda oyun bu şekilde telefonunuzda var.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bu arada bu videodan sonra bir video daha gelecek. Çünkü abone 3 oldu arkadaşlar. O yüzden video fazladan gelecek.